Başkanım. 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 Ee, evet sayın seyirciler, yanımızda Galatasaray Başkanı Amir Bey var. Amir Bey, bu akşam oynanacak Moskova maçında federasyon taraftarlara izin vermedi. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Çok basit, çok basit. Yasaklar ne için var? Çiğnenilmek için vardır. Biz de federasyonun koyduğu bu yasağı dinlemiyoruz. Kesinlikle dinlemiyoruz. Moskova maçında bütün kapılarımızı açtık biz. Hatta Moskova tribünleri de açtık. Gelmek isteyen olur herhalde.
Helal olsun başkanım, konuş, konuş.
Vallahi Rusya Federasyonu'ndan izin alsak daha kolay olurdu yani. Onlar bile izin verir herhalde.
Başkanım, neden böyle bir karar aldınız?
Bak kardeşim, zaten beş gün sonra bütün maçlar tam kapasite oynanacak. Hayır, dört gün önce açınca ne oluyor yani, ne oluyor, hayırdır?
Başkanım, federasyondan herhangi bir hamle bekliyor musunuz?
Tabii ki de bekliyoruz. Mesela Fatih Hoca başını kaşısa ceza geliyor ya, ona en kötü sekiz on maç ceza bekliyoruz. Mesela futbolcularımız biz galip geldiğimizde hikaye, story atıyorlar ya, onlara da en kötü beş altı maç ceza bekliyoruz. Yoksa kurtarmıyor ya. Bir de bir de bir de istatta köfte satan köfteciye de ceza gelir diye düşünüyorum ben.
Peki başkanım, para cezası gelir mi?
Tabii para cezası gelir ama biz ama biz onun çözümünü de bulduk.
Ah, nedir başkanım çözümü?
Git. Ben bunu hemen al. Getir getir. Koş koş getir.
Vay.
Geç bir yerine bakayım. Ve gördüğün gibi Spiker Bey, maçtan önce her kapıya bundan koyuyoruz. Federasyonun verdiği cezanın beş on katını daha topluyoruz. Daha fazla topluyoruz yani. Bildiğin bilet parasından daha iyi kazanıyoruz. Hadi ben sizleri göreyim gençler. Hadi hadi.
Feda olsun başkanım.
At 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 at.
Feda olsun başkanım.
Eyvallah.
Feda olsun başkanım.
Moritan paramız çıksın değil mi yani?
Evet başkanım. Peki bundan iki hafta sonra Galatasaray Fenerbahçe derbi maçı var. Ya federasyon bu maç öncesi stadı kapatırsa ne dersiniz başkanım?
Hı. Sağlıkçılardan biz de taraftar yaparız. Olmadı istadın dışında istat kurup yine orada oynarız.
Peki başkanım, bu federasyon neden sizin istediklerinizi hep reddediyor?
İşte onu İsviçre adamları da anlamadı. Hala büyük araştırmadalar. Hala araştırıyorlar.
Peki başkanım, bugün büyük bir gün Galatasaray taraftarı için. Taraftarlara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yine her zamanki yaptığımızı yine her zamanki yaptığımızı yapacağız. Biz Avrupa'yı, Avrupa bizi iyi bilir. Ezeceğiz. elli bin taraftarla ezeceğiz, geçeceğiz. La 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 la. Onlar, onlar masada kazanmaya çalışsın ama Türkler sahada kazanır.
Başkan vurdu ve gol oldu.